Merhabalar sevgili Yol Televizyonu izleyenleri. Bugün Gustavsburg'dayız. Almanya'nın Gustavsburg şehrinde biraz sonra Aleviler Barışı Konuşuyor konferansı olacak. Türkiye'den misafirlerimiz var ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinden de cemevi başkanlarımız var. Onlardan biri de şu an yanımızda Britanya Alevi Federasyonu Eşit Başkanı sevgili Müslüm Dalkılıç. Evet sevgili Müslüm Başkan, konferanslar serisi başladı Avrupa'da da. Türkiye'de de biliyorsunuz bir barış süreci var. Adı konulmayan bir süreç ama barış adına yapılan çalışmalar var, görüşmeler var. Bununla ilgili de Aleviler de konferanslar yapıyorlar, paneller yapıyorlar ve adı da Aleviler Barışı Konuşuyor konferansı. Dün İngiltere'de, Londra'da oldu. Öncelikli olarak isterseniz onu soralım. Nasıl geçti, ne gibi etkileri vardı? Biraz bunları değerlendirelim.
Öncelikle aslında bu Aleviler Barışı Konuşuyor. İlk önce İstanbul'da organize etmiştik. İstanbul'daki yaptığımız görüşmelerden sonra, oradaki o konferanstan sonra bunu Avrupa'ya da taşıyalım dedik. İlk Londra, dün oradaydık. Bugün de burada Almanya'dayız. Dün Londra'da çok yoğun geçti. Toplumun, halkın ilgi göstermesi önemli. Çünkü şu önemli, halkın bu barış isteğine bakışı, nerede bakıyor, ne istiyor, eleştirilerini, Alevi toplumu nereden bakıyor? Çünkü bizim öğretimimizin temelinde de barış nerede varsa biz orada olmak zorundayız. Biz barışın arkasında durmak zorundayız. Barışı desteklemek zorundayız. Ama bizim bu barışı isterken de gözü kapalı, ne olursa olsun barış olsundan öte ayakları yere basan, bütün toplumun, ezilenlerin, herkesin kendi hakkını talep edebileceği onurlu, herkesin başının dik tutabileceği bir barışın olabilmesi. Bunun yollarının aranması lazım. Bu anlamda Alevilerin de üzerine ne düşüyorsa bu onurlu barışın diyebileceğim, aslında bu Alevilerin adını koyduğu barış ve onurlu barışın sağlanabilmesi için Alevilerin yapabilecekleri neler, Aleviler ne yapabilmeli, yapmalı ve ayrıca Alevilerin de zaten talepleri var. Yani bu süreç sadece ve sadece bir partinin veya devletin kendi aralarında oluşup karar verecekleri bir mekanizma değil. Çünkü onlar anlaştıklarında sanki Türkiye çok demokratikleşecekmiş bir algı çıkarmak da doğru değil. O yüzden bütün halkın, ezilenlerin, azınlıkların bütün haklarının korunduğu, herkesin temsil edildiği bir barış ancak Türkiye'yi ve o toprakları daha barışçı, daha yaşanılabilir bir alan haline getirir. O yüzden de Alevilerin gerçekten bir sorumluluk alması gerekiyordu. Alevilikte de bunu alıyor.
DEM Parti'yi ve halkı yan yana getirerek anlatmalarını istiyor. Ve Aleviler de bu noktada nasıl katkı sunabilir? Bunu konuşmak istiyor. Ama sadece bu çağrı aslında sadece DEM Parti'ye değil. Biz Alevi olarak bu çağrıyı CHP'ye de yaptık. Yani muhalefetin de aslında CHP'de derken muhalefetin de bu çabanın içinde olması lazım. Elini taşın altına koyması lazım. Biz tabii bu süreci şimdi DEM Parti ile yapıyoruz. Ama aynı şekilde CHP ile de aynı süreci yapıp yine toplumla yan yana gelip muhalefetin buna nasıl katkı sunur? Muhalefetin bununla ilgili çekingeneler neler? Bir de şöyle bir şey var. Yani barışa katkı sunalım derken hiç eleştirmeden, eksik gördüğümüz yanları da hiç söylemeyerek değil. Tam tersine belki bu süreci yapan, bu süreci yönetenlerle ilgili de bazı eleştirilerimiz ve yol gösterici önerilerimizi de toplumla beraber sunmak istiyoruz. Çünkü her şeyi gözü kapalı atlamak ve her şeyi kabul etme gibi bir mantığın doğru olmadığını düşünüyoruz. Zaten öyle bir şey de yok. Böyle bir algın oluşması da doğru değil. Bu anlamda Aleviler gerçekten elini taşın altına koymak istiyor. Alevilerle ilgili orada bir şey konuşulacaksa da Aleviler o masanın bir kenarında oturup kendileri konuşmak istiyor. Alevilerin bir de öyle bir talebi var. Çünkü bu hak taleplerinde kimse bizim adımıza o masanın üzerinde oturup bizim için pazarlık etmesin. Aleviler de orada oturup kendi haklarını, kendileriyle ilgili konularda da kendileri sözlerini kurabilsin. Bu anlamda gerçekten çok iyi geçti dünkü yaptığımız konferans gibi, panel gibi halkla yan yana gelme çok yoğundu ve halkın oradaki bizim düşüncelerimiz paralelinde gösterdiği tepki ve katkıları da önemliydi. Umarım bugün de yoğun bir karabalıkla Almanya'da da toplumumuz, insanlar, halkımız, devrimci, demokrat bütün kitle bununla ilgili cümlesini kurar, eleştiriler varsa eleştirilerini yapar. En azından bu süreci yöneten canlara da bir nevi bir yol haritası oluşur sağlıklı bir şekilde. Ancak yani bunları söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.